Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Bu akşamlık yine bir güzel hikayemiz olacak inşallah. Beğeneceğinizi umduğum bir hikayedir. Ancak bazı insanların hoşuna gideceği, bazılarının gitmeyeceği bir hikayedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce şeytan insan kılığına girerdi, insanlarla arkadaşlık ederdi. Şu an ise şeytani olan insanlar var. Şeytana ihtiyaç duyulmadan. Zamanın birinde ihtiyar bir kadınla şeytan arkadaş dost olmuşlar. Beraber yemişler, içmişler. Birbirlerinden habersiz hiçbir şey yapmamışlar. Günlerden bir gün ihtiyar kadın evde oturuyor. Şeytan da akşam yanına ziyarete geliyor. Ey yaşlı kadın, nasılsın, iyi misin der. Yaşlı kadın da iyiyim sağ ol der. Sen nasılsın, o da iyiyim der. Yaşlı kadın der ki şeytana, senden bir ricam var der. Şeytan der, buyur, ne demek, biz dostuz, biz arkadaşız. Senin rican benim için bir emirdir der. Elimden geldiğince yapacağım der. Yaşlı kadın der ki, şu yan tarafımda bulunan komşum var. Onların bir ineği var. Gidip o ineğin ayağını kırar mısın der. Yaşlı şeytan düşünür. Der ki, sen neden istiyorsun onu? Bunlar süt çıkardıklarından süt verdik zaman ineği. Sana sütünden veriyorlar mı? Yaşlı kadın der, evet der, süt bana veriyorlar. Peki sabah yoğurt yaptıkları zaman sana hiç bir kase yoğurt vermiyorlar mı? Der ki yoğurt da veriyor. Peki der, bunlar peynir yaptıkları zaman sana hiç birkaç tane peynir getirmiyorlar mı? Onlar da getiriyorlar der. E peki sen ne istiyorsun be kadın der. Yaşlı kadın der ki ben olsun bana da vermesinler, onların da olmasın. O kadar ki bir çekemezlik var. Yaptığı iyilikleri karşılığını çekemezlikle karşılıyor. Şeytan bakıyor ki bu yaşlı kadın kendisinden daha fena. Şeytan arkasına bakmadan o evden kaçıyor. Der ki ey ihtiyar kadın, sen benden bile daha kötüsün der. Benim senin yanında ne işim olabilir ki? Bundan sonra sen yoluna, ben yoluma der. Evet arkadaşlar, bazı insanlar bu yaşlı kadın gibi, bazı insanlar da bu şeytan gibidir. Yaşlı kadın gibi şöyle düşünün. Senin insana faydan dokunur. Faydan dokunduktan sonra yine de senin için umursamıyorlarsa, seni eğer ki arkandan iş çeviriyorlarsa, hainlik ediyorlarsa, bilin ki bundan şeytan bile kaçar. Ey insanoğulları, sizler de hain olan, iyilik bilmez olan insanlardan kaçın. Yoksa sizlere de fenalık ederler. Bugün dostunuzsa yarın size de fenalık edeceklerdir.
Düşünün, devletimiz yaşlı insanlara para veriyor. Emekli maaşı veriyor, yaşlılık maaşı veriyor, engelliler maaşı veriyor, yatalak maaşı veriyor. Ve bunlara bakan kişilere de maaş veriyor. Yine de devletimizden memnun olmayan insanlar var. Bu kadar nankörlük niye? Ey insanoğulları, ey değerli dostlar, ey vatandaşlarımız. Size birisi bir iyilik yaptığı zaman iyilik yapan kişi unutun ama siz unutmayın. Birisi size kötülük yaparsa da siz o kötülüğü unutun. Kötülük yapan kişi de unutmasın. Ondan gitsin ricacı olsun, günahından dahi kefaret versin. Allahu Teala af dilensin. Çünkü ahiret var, cennet ve cehennem var. Değerli arkadaşlar, şeytan ve yaşlı kadın gibi olmayalım. İyilik bilenlerden, adab-ı muaşeret bilenlerden, ahlak, edep sahibi olan insanlarla olalım. Salih insanlarla olalım. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Hikayemizi beğendiyseniz likelayın. Beğenin, yorum yapın ki devamı gelebilsin hikayelerimizin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.